Şimdi burada Visca. Burada Visca'ya büyük rol düşüyor. Visca buradaki rolü ne acaba? Ne yapmaya çalışacak? Şimdi Göztepe'nin handikaplarına geldiğim zaman Visca, Zubkov, Nwakaeme. Çok önemli rol düşüyor bu üçlüye. Neden? Üçlü oynayan takımlarda beklerde çok büyük SOS veriyorsun, açık veriyorsun. Bak dikkat, Beşiktaş maçında da izledik mesela. Kanatlarda çok SOS veriyor. O kanat bekleri çıktığı zaman o stoper o dengeyi sağlayamıyor zaman zaman. Liberolu üçlü oynadığın dönemlerde.
Bir de ön alan baskısını yapamazsan arkaya çok defa veriyorsun.
Tabii iyi yapamadığı zaman o zaman iyice şey oluyorsun. Aynen. Nwakaeme yani ayrı bir seviyede oyuncu. Oynadığı zaman istediği ve fizik kondisyonu olan yeterli seviyede olduğu dönemlerde maçı alıp tek başına götürebilen potansiyelde bir oyuncu. Belli bir yaşa geldi. Artık geçmişteki performansını, o git geldi devamlılığı, sirkülasyonu olmamasının sebebi bana göre yaşlandı artık yaş itibariyle.
Yaşı mı? Yaş, takım.
Şampiyon olduğunda göndermeyecektin.
Bravo.
Gönderdikten sonra da almayacaktın Nwakaeme'yi.
Bravo. Zaten oradaki en büyük hatalarından bir tanesi Trabzon'un o. Abdullah Hoca tutacaktı onu. Trezeguet'i getirdi.
500 bin fazla para istedi.
Yani seni tek başına şampiyonlukta en büyük rol oynayan oyuncuydu.
2,5 milyon euro para istemişti yıllık.
Ya Ozan, Lundstram. Lundstram biraz daha defansı seven bir oyuncu. Burada Ozan orada işte git geldi oyunlarda o pas bağlantıları bak. Çünkü burada pas atabileceğin her türlü opsiyon sağlayabileceğin oyuncu profilleri var. Nwakaeme'nin ayağına at, oyunu dinlendirsin. Adam geçsin, arkadaşlarına pas atsın. Visca sırta koşu yapabiliyor. Zubkov sırta koşu yapabiliyor. Banza zaten çok formda.
Bu dizilişte Vişça'yı da iyi performans gösterir diyor musun? Biraz daha gezerek oynayacak tabii.
Yani tabii ki de bravo, gezerek oynayacaksa ben sana çok iyi yakaladım. <laughs> Tebrik ederim seni. Yani sen yorumunu yaptın, bana niye söylüyorsun ki? Visca burada Göztepe geldiği zaman
Seni buraya oturtturacak. <laughs>
<laughs> Göztepe geldiği zaman o Visca'nın önemli olan koşuları.
Evet.
Ki o tecrübeye sahip bir oyuncu. Boş alan yeter ki görsün. Ama işte Ozan'la Lundstram o pası atabilecek mi? Önemli olan o.
Aslında ikisinde de tecrübe var.
Ozan'la Lundstram atabilecek mi? Ama pas atma özelliği var mı? Veyahut da o çevre kontrolü, bir anda kafayı kaldırıp koşu yapan oyunculara bakıp çabuk karar verip çabuk pas vermek lazım.
Öyle senin.
Bu futbol sahanın içerisinde saniyede hareket etmen lazım. Çünkü önünde çok özellikli oyuncular var.
Ozan fırsat oyuncusu.
Banza'ya getir sağdan soldan.
Fırsatlar
Şimdi örnek mesela Mustafa çok formda, çok iyi oynuyor, iyi işler yapıyor üstüne koyarak ve dikkat et Eren'i aratmıyor ve iyi ki gitti Eren diyor Trabzonlular. Ben sana net söyleyeyim.
Galatasaray'da iyi ki geldi Eren diyor.
Ya o iki tarafta
Çok
<laughs>
alan veren, alan razı, veren razı.
enteresan.
Bu önemli bir şey yani, ben sana söyleyeyim. Güzel bir fırsat doğdu iki takım açısından.
Tabii tabii tabii.
Şimdi burada az önce dedim, Malero mesela sağı iyi kullanıyor Malero. Sol tarafta Mustafa dediğim gibi, yani bakıyorum isim olarak, bireysel olarak hakikaten Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe önemli maçlarda bu oyuncular müthiş işler yapıyor. Ama Mendy'yi arayacaklar bana göre.
Serhan Türk.
Okan'a katılıyorum. <laughs> Yani tehlikeli bir takım aslında Trabzonspor ama o tehlikenin farkında değil oyuncular. Burada dokunuşlar çok önemliydi. Ben o yüzden Fatih Tekke geldikten sonra dokunuşlarla beraber daha fazla ivmelenen bir Trabzonspor görüyorum. Ya buradaki olay şu. Banza'ya ne kadar çok top getirebilirsen Banza'dan o kadar çok verim alırsın ve gollerle karşımıza gelir. Zubkov da burada Banza'yı rakip takımın stoperleri tuttuğu zaman Zubkov oradaki açıklığı kullanıp gollerle karşımıza çıkabiliyor. Bunun avantajı kullanabiliyor.
Visca da oralara koşu yapabilir. Doğru söylüyorsun.
Tabii ki. Yani burada sadece kafamda soru işareti, bu hakeme doğru bir karar mı? Yani ben burada giderim.
Bence çok doğru bir karar. Yani bence çok doğru bir karar.
Ama işte burada da final maçını oynaması lazım hakemin. Yani bu maçı final olarak görmesi lazım. Bu oyuncuların hepsinin bu maçı final olarak görmesi lazım.
Görür görür o deneyime, tecrübeye, yeteneğe sahip bir oyuncu Serhan abi.
Yeteneğe sahip de ama hani geldiğinde geçmişini unutmuş bir oyuncu potansiyeli
Tecrübeye de deneyime de sahip.
O zaman
var.
Hayır.
Göztepe'nin de muhtemel 11'ini isteyelim.
Galatasaray maçını hatırla mesela.
Yönetmenim Bora'dan rica edeyim.
Çok fazla maç kondisyonu yoktu. Galatasaray deplasmanında çok iyi oynadı. Ondan sonra bir sakatlık geçirdi.
İkisine birlikte bakarız sonra. Bir gelsin Göztepe'nin de muhtemel 11'i. Evet geldi.
Romulo.
Matthews Lis'i görüyoruz kalede. Taha, Heliton, Furkan üçlüsü. Az önce Okan Koç değindi üçlü savunma konusuna, konuşacağız onu. Kenarlara önce bakalım, Ogün ve İsmail var. Doğan, Deniz, Tijanic'i görüyoruz. Emerson ve Romulo. Hücumda çok güçlü bir Göztepe var bir kere.
Bermuda şeytan üçgen. Pjanic, Emerson, Romulo.
Gerçekten Tijanic, Emerson ve Romulo <laughs> çok tehlikeli bir üçlü. Bunu söylememiz lazım.
Etkili, etkili oyuncular.
Romulo'nun da son senesi söyleyeyim ben sana. Çok yüksek bedellerle Göztepe'den transfer olur Romulo.
Bana da öyle geliyor.
10 milyon eurolar konuşuluyor şu an için. Ve Göztepe'nin de bu oyuncuyu muhtemelen satması gündemde.
Evet Okan Koç, sen bu muhtemel 11'i nasıl
Ben Galatasaray'a gelmesini isterim.
Şimdi buradaki handikaplardan bir tanesi çıplak gözle Beşiktaş maçını izledim ki ondan sonraki lig maçında da izledim.
yorumlayacaksın?
Beşiktaş ilk yarı 3-4 yapabilirdi kırmızı karta kadar. Net pozisyonlar yakaladı. Dikkat edersen yakaladığı pozisyonlar da hep İsmail'le o günün arkasına atılan toplarda. İşte orada sıkıntı yaşıyor. Furkan'la Taha üçlü oynamak kolay değil. Şimdi Taha çıktığı zaman Helinton'a güveniyor. Furkan çıktığı zaman o da Helinton'a güveniyor. İsmail veyahut da o gün çok ileride kalırsa sana söyleyeyim Nwakaeme ile Zubkov oralarda büyük problemler yaratır. İşte burada sağ tarafta top oynanırken örnek mesela sol tarafa Nwakaeme'ye çabuk top gelirse o boş alanı değerlendirir. Çok boşluklar veriyor kanat beklerde.
Şöyle bir şey var ama öyle bir Göztepe var ki gol yese dahi vazgeçmeyen, yine mücadele eden, fırsat yakaladı mı da affetmeyen bir takım.
Ya efektif mücadele eden, arayan, bravo, zorlayan yani küsmüyor oyundan. Tabii affeder mi? Romulo, Emerson, Tijanic var. Yani bu üçlü de çok da az önce ne dedik? Bermuda şeytan üçgeni. Yani potansiyelli atıyorlar.
Evet.
Soğukkanlılar bir de o benim için çok önemli. Üçüncü bölgedeki oyuncu soğukkanlı olacak. Yani bazı oyuncular nasıl oluyor biliyor musun?
Ya
Topu alıyor ayağına spontane vuruyor. Titriyor sahanın içerisinde. Ama bunlar öyle oyuncular değil. Dengeli oyuncular.
Aç oyuncular, aç oyuncular.
Allah'tan bak ben sana bir şey söyleyeyim. Trabzon için az önce söylediğim gibi büyük bir avantaj Şeyin oynamaması, Yuan'ın oynamaması. O çok iyi bir oyuncu. Ama ya bak bu üçlüyü oynamak kolay değil ligimizde. Bak net söylüyorum. Galatasaray denedi, sıkıntı yaşadı. Fenerbahçe denedi, sıkıntı yaşadı. Ne oldu? Dörtlüye döndüler. Şimdi üçlü oynayabilmen için senin orta sahada iki tane Torreira'nın olması lazım. Sağ tarafında örnek mesela Gökhan Gönül, sol tarafında Adriano. Oralarda devamlı gidip gelen stoperlerin Marcelo, Pepe, Davinson Sanchez gibi. Yani adamlar artık sezgilerine göre hareket ediyor. Ama şimdi bakıyorsun Furkan Taha, Heliton. Şimdi ben oyuncular yerine koyuyorum kendimi. Şimdi Trabzon geldiği zaman formda bir Zubkov, Nwakaeme birebir yakalamasın zaten. Yani tutma imkanın şansı yok. O bir de orada örnek mesela soldan Nwakaeme geldi.
Ama giderken üçlü olacaksın, karşılarken beşli olacaksın.
Örnek mesela onu da konuşacağız. Oraya da geleceğiz.
Orta sahayı kullanmak lazım burada.
Çok güzel bir yere değindin. Örnek mesela o gün ileride kaldı. Nwakaeme Taha'yı geçti.
Tamam.
Visca, Banza, sağ taraftan da Zubkov geliyor. Nasıl bir problem yaratır? Ki bunlar da gittiği zaman işte orta sahadan geçip değil, kanatlarda boşluk bırakırsa onu anlatıyorum.
Bu orta sahadan geçebilir mi sence?
Orta sahada da oradaki oyunculara büyük iş düşüyor. Şimdi bakıyorsun Doğan Deniz koşan, alanı iyi kapatan çok fazla 3.
İşte Doğan orada o günün kademesini almaya çalışacak.
bölgeye çıkan oyuncular değil.
Orta sahayı boşaltacak, kanatlara geçmeye çalışacak.
İşte bu almaya çalışacak, yapmaya çalışacak. O sahanın içinde bazen unutuluyor, gidiliyor. Akan oyun içerisinde adam dalıyor gidiyor.
Trabzonspor için tehlike olur mu bu?
Bu Trabzonspor için burada İsmail'le o güne çok büyük bir iş düşüyor. Şimdi İsmail orayı nasıl kullanacak? Belli bir yaşa geldi. Kolay değil abi. 80 metre gidip gelmen gerekiyor.
Stoper olarak Romulo'yu tutamazsın, Emerson'u tutamazsın ama stoperlere de.
Genç olsan tamam.
Yani ama şu da bir gerçek.
Hayır, ben Göztepe'nin çok tehlikeli potansiyelli oyuncuları var. Onlar da tehdit var ki oyuncular. Tehdit yaratacaktır. Onu ayrı bir kenara koyuyorum. Ama bu üçlü sistemi çok tehlikeli bir sistem. Bak biz Gençler Birliği'nde oynadık. Beşiktaş'ta oynadık. Abi kanat bek oynadım. O günün oynadığı yerde oynadım ya. Arkamda Emre Aşık, Ronaldo, Zago. Yani şimdi bir atağa çıkıyorsun 70 metre, bir geri geliyorsun. Atağa çıkıyorsun, bir geliyorsun. İleri bir çıktığın zaman bakıyorsun abi oksijen tüpü arıyorsun kenarda. Geri gelmek için böyle var ha, araba olsa arabayla geleceksin. Gelemiyorsun işte belli bir zaman. Ki 20'li yaşlardayım. Şimdi abi Trabzonspor bak işte burada Göztepe birlikte gidip gelirse çok fazla sıkıntı yaşamaz. Az önce söylediğim gibi kanatlar ileride kalıp Trabzon'un kanat forvetlerini alan bırakırsa çok büyük problem yaşarlar. Burada ama yani Deniz'de Doğan'a da büyük iş düşüyor. Orta sahada da onlar dikkat edin hiç kopmayan bir ikili. Birlikte hareket ediyor.
Evet.
Bak şey diyor ki bizim Serdar Yıldız diyor ki abim Göztepe'nin forvetleri mi Trabzonspor'un forvetleri mi daha skorer olur diyor.
Ya ben şunu söyleyeyim. Romulo, Emerson, Tijanic. Bana sorsan takımında Zubkov, Banza, Nwakaeme. Bu üçlü mü o üçlü mü istersin deseler öbür üçlü isterim. Ha, örnek mesela. Nwakaeme belli bir yaşa geldi. Onun yerine Romulo ile değiştir dersen Romulo ile değiştiririm.